Merhaba arkadaşlar, LURU Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Abıde Illustrator Sprial aracının kullanımını göstereceğim. Ve spiral aracı hakkında sizlere çok ama çok önemli bilgiler aktaracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şelale manzarası fotoğrafıyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi güzel bir manzarayla karşınızdayız. Spiral aracı burada arkadaşlar. Spiral aracını aldım. Ve gördüğünüz gibi istediğiniz yerden, istediğiniz köşeden, istediğiniz şekilde spiral aracını çizebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz küçük, isterseniz büyük. Bunu sonradan kontrol verip arkadaşlar renk de verebilirsiniz. Şu an spiral aracı burada var ama gözükmüyor. Şöyle bunu aldığım zaman spiral aracı gözükmüyor ama şuralarda şöyle hepsini içine aldığımızda arkadaşlar büyük ihtimalle gözükecektir ve gördüğünüz gibi gözüküyor. <clears throat> Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Spiral aracını kullanmayı unutmayın arkadaşlar.